Hekimliğin bütün nosyonlarında öncelikle hastaya teşhis koymak için hastayla bir görüşme kısmı vardır. Biz buna anamnez söylüyoruz. E, geleneksel tıp metotlarında e, aslında diğer e, yöntemlerde olduğu gibi, olması gerektiği gibi anamnez kısmı biraz uzun sürüyor. Biz hastanın doğduğu andan itibaren, hatta biraz daha öncesinden itibaren e, tıbbi özgeçmişini, hayatındaki önemli değişiklikleri, geçirdiği ameliyatları, şehir değişikliklerini, e, uzun süreli tıbbi bir e, desteğe ihtiyaç olup olmadığı anları, e, bütün bunları yeme alışkanlığından uyku alışkanlığına kadar, e, mevsimsel herhangi bir hastalık geçişi var mı, alerjisi var mı veya bir kadın hastaysa aylık döngülerini sorgulamak gibi bütün hayatını sorgulayarak şu anki durumuna kadar getirmeye çalışıyoruz. O yüzden özellikle akupunktur hastalarında ilk görüşmemiz genellikle hastalarla bir ila bir buçuk saat süren e, uzun, detaylı, biraz meraklı bir görüşme oluyor. Hatta buna alışkın olmayan hastalarımız biraz rahatsız olabiliyorlar. Çünkü ilk defa gördükleri bir hekime bu kadar detaylı bir şekilde uzun uzadıya bütün hayatıyla ilgili detayları vermekte bazen e, soru işaretleri olabiliyor. Ama doğru şekilde hastaya yaklaşabilmek için tıbbi olarak bedeninin bütün bu hayat boyunca geçirdiği yolculuklardaki e, değişimlere verdiği tepkileri bizim anlayabilmemiz için bizim bunu yapmamız gerekiyor. Her zaman mümkün mü? Aslında teoride her zaman bunun bu şekilde olması gerekiyor ama pratik hayatta bu şekilde olmayabiliyor. Diyelim ki X takımında bir sporcumuz olduğunu düşünelim. E, bu herhangi bir antrenman sonrasında ani bir burkulmayla gelebilir, ani bir kas spazmıyla gerekebilir ve acil bir şekilde müdahale etmek zorunda kalabiliriz. O zaman elbette bu hasta acı içerisinde kıvranırken bizim uzun uzadıya bir, bir buçuk saatlik bir görüşme yapmamız en azından o an için çok fazla pratikte mümkün olmayabilir. O zaman gerekli müdahalesini yapıp ondan sonra bu görüşmeyi bir sonraki seansa veya bir sonraki görüşmeye aktarmamız e, olabiliyor. Ama ideal olan öncelikle ilk görüşmede hastanın yeme alışkanlığından uyku alışkanlığına kadar doğduğu andan itibaren bugünkü getirdiği süreci E, süreç boyunca bedeninin e, bu hayat yolculuğunda ne zaman nelere nasıl tepki verdiğini tespit etmeye yönelik uzun bir e, görüşmemiz var, detaylı bir görüşmemiz var. E, bazen bu böyle şey gibidir, katman katmandır. Hasta ilk seansta bunları anlatmaz. İkinci seansta Aa, aslında ben şu ameliyatta olmuştum, aslında ben böyle bir e, kaza da geçirmiştim gibi çeşitli şeyler söyler. Aslında akupunktur tedavisi veya diğer geleneksel tamamlayıcı tıp tedavileri süren tedavilerdir genellikle ve biz aslında hastayla bir yolculuğa çıkarız. Güzel, e, daha sağlıklı, daha iyi, daha dengeli bir bedene sahip olmak için hekimle hastanın bir arada olduğu bir yolculuktur, bir serüvendir bu.